Sol kanatta Yusuf ve müdahale İzzet'ten, faul ve bir de sarı kart çıkıyor İzzet'e. Eyvah eyvah, aman aman aman. Bir anda gelinen noktaya bakar mısınız sayın seyirciler? Çok yazık. Bir anda sahanın içi karıştı işte gördüğünüz gibi. Burada sağduyulu insanların devreye girmesi lazım. Sağduyulu insanların devreye girmesi lazım. Özellikle orada futbolcuların arasında problemin çıkması çok kötü oldu ama neyse ki sonra dediğim gibi Bahri Kaya hemen hemen oraya geldi yalnız. Olayların yatışması için elinden geleni yaptı, onu söyleyeyim. Elinden geleni yaptı. Evet, Hüseyin Sabancı Gökmen Olgaç'ı yerine gönderiyor şu anda. Evet, işte pozisyon sayın seyirciler, Yusuf ve İzzet arasındaki bu pozisyon sonrasında bir anda sinirler gerildi. Evet, tribünlerde de gerginlikler var. Kırmızı kart çıktı. Tabii o kalabalıkta kime çıktığını bilmiyorum, göremedim ama şimdi yöneticiler de girdi. Bu kadar güzel başladı her şey. Sayın seyirciler, sahaya seyirciler giriyor şu anda.
Dediğim gibi o kalabalıkta bilmiyorum, Serdar'a göstermiş olabilir. Kırmızı kartı İzzet'e göstermiş olabilir veya bilmiyorum. Sayın seyirciler, sahaya girenler var. Sahaya girenler var. Olmadı. Olmadı. Evet, şu anda Hüseyin Sabancı polis kontrolünde şu anda sahadan ayrılıyor. Şanlıurfasporlu futbolcular da yatıştırmaya çalışıyorlar seyircileri. Sakinleştirmeye çalışıyorlar. Ve şu anda evet sahadan ayrılıyorlar. Ayrılmak üzereler daha doğrusu. Evet ve şu anda soyunma odasına yöneldi. Hakem Hüseyin Sabancı, yardımcıları Serkan Akal, Gökmen Olgaç, dördüncü hakem Murat Özcan.